Thor Megingjord adlı sihirli bir kemeri ve Tanngnjóstr ve Tanngrisnir, diş çatırdatan ve diş gıcırdatan denilen iki keçisi vardır. Mjölnir adlı efsanevi çekici kullanmaktadır. Thor, İskandinav mitolojisinde en güçlü tanrılardan biridir. Gücü babası Odin tarafından teslim edilmiş iki sihirli nesneye dayanmaktadır. Bu nesnelerden biri Mjölnir'dir. Mjölnir diye okunur. Mjölnir adının anlamı parçalayıcı olan kocaman bir çekiçtir. Çekici Brokkr ve Eitri isimli iki cüce kardeş yapmıştır. Çekiç yapılırken Loki sinek kılığına girip cüceleri ısırarak rahatsız edince bir kaza olmuş, çekicin sapı kısalmıştır. Bu iki cüce ayrıca bu çekice birçok farklı özellik vermiştir. Çekiç, Thor'un onu kolayca saklayabilmesi için küçülebilir. Ayrıca bir bumerang gibi bir düşmana atılınca düşmana tüm gücüyle çarpar ve sahibinin ellerine geri döner. Thor, kılık değiştireceği zaman çekiciyle kendi yörüngesinde hızlıca döner. Fırtınaları çekiciyle kontrol eder, yağmurları onunla yağdırır. Çekiciyle evlilikleri ve nesneleri de kutsayabilir. Onun güçlü olmasını sağlayan bir diğer sihirli nesne de altın Megingjord adlı kemerdir. Bu kemer Thor'un gücünü iki kat arttırır. Ayrıca Thor'un iki tane keçisi vardır. Bu keçilerden birinin adı Tanngnjóstr, diş çatırdatan, diğerinin adı da Tanngrisnir, diş gıcırdatandır. Bu keçilerin çektiği arabası yerde de gökte de gidebilir. Perşembe gününün adı Thursday, ondan gelmektedir. Marvel Comics bin dokuz yüz altmışlarda Thor'u yeni bir kahraman olarak çizgi romanlarına eklemiştir. Thor, Marvel Comics. Ayrıca zaman zaman D C Comics çizgi romanlarında da yer almıştır. Thor, Odin ve Frigg'in oğludur. Odin'den sonra gelen en önemli tanrı olarak kabul edilir. Altın saçlı tanrıça Sif ile evlidir. İskandinav tanrıları arasında en kurnaz, en kötü tanrı Loki'dir. Loki, Sif'e onu sevdiğini ve evlenmek istediğini söyler. Fakat Sif onun teklifini kabul etmez. Reddedilen Loki çok sinirlenir ve bir gece Sif uyurken kılık değiştirerek onun yanına gider. Sif'e güzelliğini veren uzun saçlarını keser ve kestiği saçlarını da yakar. Artık Sif kısa saçlarıyla hiç çekici değildir. Thor da uyanınca bunu görür. Ancak Sif'ten boşanmak yerine onun intikamını almaya karar verir. Bu işi ancak Loki yapar diye düşünür ve Loki'nin peşine düşer.
İskandinav tanrıları tamamen ölümsüz olmadıklarından dolayı Loki, Thor'un kendini öldürmesinden korkarak özür diler ve cüce Ivaldi'nin oğullarına gider. Bu ünlü cüce demirciler Sif için altından saç telleri yaparlar. Loki de özrünü kabul etmesi için bu saçları bizzat Thor'a kendi eliyle verir. Thor altın saçları eşine takınca altın saçlı tanrıça lakabı da bu olaydan sonra başlamıştır. Onun daha da çekici olduğunu düşünür ve onunla birlikte olur. Bu birleşmeden sonra da Thrud adlı bir kızı, Lorida adlı da bir oğlu olur. Dördü beraber Thrudheim'deki beş yüz kırk odalı Bilskirnir isimli saraylarında yaşarlar. Midgard'daki korkunç yılan Jormungand, Odin'in kardeşi olmayı başarır. Thor onunla mücadele eder ve onu öldürür. Ancak yılan suya devrilmeden önce kuyruğunu Thor'a vurarak zehrinin ona bulaşmasını sağlar ve Jormungand'la Thor beraber ölürler. Fakat Ragnarok'un ardından Mjolnir çekici ve Odin'in asasının gücüyle bütün tanrılar yeniden dirilmiş ve bütün evrende kibir ve kötülük yok olmuştur.